Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kostan. Yepyeni bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü olayımız ne, hemen size ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz ki oyun kanalıyız ve artık oyun kanalı serisinden çıkıp ya futbolla alakalı ya da böyle futbol değişik tarzlarda içerik çekeceğim. Yani artık bir oyuna bağlı kalıp oynamayacağız. Tabii oyun oynayacağız gene, video izleyeceğiz, işte oyunlar oynayacağız, belki seri yapacağız. Ama şimdilik farklı serilere ilerlemek istiyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün size ondan bahsedeyim. Bugün FIFA 25 yani EFC, yani yeni adıyla EFC 25'i bir teknik direktör, Türk teknik direktör kariyeri yapacağız. Aynı zamanda bakın en çılgınca olanı bu. Bundan sonra kanalda her gün video göreceksiniz. 2 ay yoktum. Özür dilerim. 2 ay yoktum. Bunun için çok özür dilerim ama 2 ayın acısını artık çıkaracağım. Her gün YouTube'a video göreceksiniz. Biraz kendime zaman ayırmak istedim. Ondan yoktum bu arada, yani herhangi bir sorun olduğunu değil ama kendime biraz zaman ayırmak, kendimi dinlemek istedim. Neyse. Çılgın videolar geliyor. Bundan sonra kanala girdiğiniz her gün saat 5'te, her gün saat tam 5'te video göreceksiniz bu kanalda. Atmadığım günlerde de ceza olsun. Atmadığım günler ne yapalım? Bir sonraki gün 2 video. Tamam. Atmadığım günlerde de bir sonraki gün 2 video. Artık ne tür videolar olur bilmiyorum. Video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ana ekranımıza, yani oyuncu ekranımıza hocamızı şöyle göstereyim, yaptığım hocayı burada ve Kayserispor'un başında yaşadım. Neden hemen anlatıyorum. Arkadaşlar ligde kötü olan 5 takım sayayım mesela Hatayspor. Vincent Aboubakar aklıma geliyor. Rize. Ghezzal aklıma geliyor. Ondan sonra Adana Demirspor. Yusuf Sarı aklıma geliyor. Bodrum mesela Taylan Antalyalı aklıma geliyor. Ama Kayserispor'dan kimse aklıma gelmedi. Ben dedim ki Kayseri'ye koyayım. Neden Kayseri'ye koydun? Neden yurt dışına koymadın diye sorarsanız bu hoca yeni başlamış. Yani ben bu hocayı gidip Premier 3. Ligi veya koyamam. Çünkü Premier 3. Lig gerçek olmaz. Premier 2. Lig'de bir takıma da koyamam. Çünkü o kadar zeki bir hoca değil. Daha bir şeyini görmedik. Kayserispor'u koyup ondan sonra aslında Kayserispor'dan sonra hocamızı böyle farklı kulüplere götürmek istiyorum. Ama ilk kulübü Kayserispor olsun. Şimdi öncelikle bir kadromuza geleceğim. Kadromuzda kimler var kimler yok hemen bakmak istiyorum. 4-4-1-1 oynatıyor. Eski hoca öyle oynatmış. Ben de hiçbir şekilde bozmayacağım. 4-4-1-1 oynatacağım. Şimdi kalede Bilal Beyazıt. Bilal'i çok severim. Bak piri piri var. Bilal'i çok severim, Bilal Beyazıt'ı. Stopere atma. 68 overall'lar koyalım. Sağ bekimize bulacağız. Sol bekimize Hasan Ali Kaldırım var. Aslında Hasan mı bu mu? Bu daha iyi.
Mane. Solda Mane var. Sağda Bavo Marte var. Orta ikili. Kartal Yılmaz ve bu faslı bir oyuncumuz daha var. Şimdi Nazon. Nazon iyi. Şimdi Mamitiyam'ı geri alamayacağım. <laughs> Mamitiyam'ı geri kaç lira paramız var ona da bakmak istiyorum. Paramıza göre transfer yapmak istiyorum. Ofis. 4 milyon bütçemiz var. Hadi. 4 milyon TL bütçemiz var. Ve serbestten 2 oyuncu transfer etme hakkım var. Abi çok sıkıntı bir şey mi? Hafif ya. Hafif olabilir. Hemen. Şimdi bu ikisini alalım artık. Serbestten. Tamam. Alex Vega geldi arkadaşlar. Kulübümüze. Fiyatları almışız. Aldık. Bedavadan çektiğimiz için de. 77. Bakalım 3 günleri alalım. Afif'in reytingini görerek almak istiyorum birazcık da. Şimdi kiralı oyuncularımız var mı? Onlara da bakalım. Heh, kupa. Şimdi buradan gelecek bir para. Bizim bir transferimiz daha. Bura çok kaçar. Bura çok kaçar. Burada da bizi öperler. Burada da öperler. Burada biz onları öperiz. Ama oğlum Almanya'dan var. Almanya gerçekten hiçbir şey istemiyor mu seçtim ben? Kafama tüküreyim. Bu tüküreyim. Şimdi takım tiki tiki tık tık bitti. Ama şuraya değil de tam şuraya. Alex Vega. Nasıl? Bir dakika. Hacı bak burada ne gösteriyor? Bir dakika. Ne gösteriyor? Santrafor gösteriyor. Santrafor var. Sen T, C, N, O, T, T. Neydi lan bu? Bu niye olmuyor? Kadronun merkezi de. Çok sıkıntı bir kulüp. Oğlum bunu hepsinin sözleşmesi bitmiş lan. Mecbur doz verecek ya. İmza primi 50.000.
Gelişim planı da buna 3 milyonumuz var. 3 milyona şöyle hemen bir araştırayım geliyorum. 3 milyona güzel bir santrafor almak istiyorum çünkü. Evet, şimdi ben arkadaşlar oyuncumu buldum. Santrafor Pere Milla diye bir adam. Espanyol'da oynuyor. Yani bizim işimize yarayacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Güzel de biri. Pere Heh, Milla. 31 yaşında. 2 milyon kendisinin bonservis parası var. 2 milyon değerde. Biz bunu 3 milyonumuz var. 1.500'e almaya çalışacağız ya 1.500'e vermezler ya. Sanmıyorum 1.500'e vermeyebilirler. 1.500 artı sol. Da sol. Karşı teklif yap. Yeni teklif yap. Tamam lan. 690 bin. Yeni oyuncu belki alabiliriz. Pere Milla. Tam bir İspanyol. Hızlı koşusu da var. Araya kaçıp gole katkılar da var. O yüzden önemlisin. Çok önemli olmak istiyorsun. Anladım hemen. 3 yıllık bir şey düşünüyorum. 1 yıllık istiyorsun. 2 yıl olsun. Bizim olsun. Çok iyi. Serbest kalman yoksa ya ben seçeceğim. Şimdi burada 20 diyor. 20K verdikten sonra teklif makul oyuncu memnun. Hoş geldin Para Milla. Milla hatta ya. Milla hoş geldin. Cardoso gidiyor. F'den kaça verecek? B'ye verdi, güzel. Bakın oyuncu en çok kaçtı? 1.800 mümkün olmuş. Biz 1500'ü alırdık bu arada. Ben bir zorlasam alırdım. 72 overall güzel, o da güzel. Zaten kadronun merkezi. Bir de 31 yaşında genç daha yani. Ve tam bizim ligimize uygun aslında. Milla. Şu Alex Vega'nın arkadaşlar şeyini ben bir yapayım hemen. Neydi onun da? Lan ekran hep mi bende giden ya? Hemen Alex Vega'nın oyuncu şeyini vereyim hele ben kadronun merkezinden. Paramız yetmiyor. Bayağı bir oyuncumuzun bu arada şeyi var. Bayağı. Yani bayağı var. Gelişim planı. Alex Vega. Bir haftası kalmış, tamam. Ne kadarımız kaldı ofiste?
2 milyonumuz kaldı. 1 milyonluk. Aynen dur bak şimdi. Oyuncumuzu bulduk arkadaşlar. Onu da hemen bir stoperimize çektiğimiz zaman bizim gerçekten kadromuz bir tık eski haline bir tık nazaran daha iyi olacak. Yani bunu siz de fark edeceksiniz şimdi oynayacağımız maçlarda, ilk maçımızda falan da. Tamam. Alex Ring MDO stoper diyor. MDO ama stoper de oynuyor. Tamam olsun ya, MDO da olsun olur. Direkt hemen alalım. Kaç? 928 bin. 600 bin verirsem alırım bunu. 600 bin okey bence. Yo, karşı teklifsin yok. Bunu hadi 700 vereyim. Takas oyuncusunu çıkart abi. 890 bin. 750'ye hayırlı uğurlu olsun. 750'ye bizim olsun. Tamam. Çok güzel. O da bize geldi. Hoş geldin. Bu adam da mesela 33 yaşında bizim işimize yarayacak biri yani. Kabul et, önemlisin. 2 yıl oyna, 35'te git. Kabul. Kaç lira maaş diyor? 7000. 7K vereyim sana. Oynanan maçta. Kabul ediyorum yapımda. Tamam. O peki 51'in biri ne oluyor? Ah, Alex Ring giriş yaptı. Vega karşıladı zaten. Alex Ring. Hoş geldin yeni kulübüne. Fiyat bakımı. Aa güzel. Kaç? 71. O da iyi. Güzel. Artık Kartal Kayra ile birlikte oynayacaklar. Kartal Kayra nereden çıktı? Kartal Yılmaz. Şöyle olacak şimdi kadro. Kadroyu hemen gösteriyorum. Takım kadromuza girelim şöyle. Milla, Alex Vega. Şimdi ben bunu sevmiyorum. Bu Kartal Yılmaz daha iyi. Belki seneye bonservisini alırım. Hiç bilmiyorum. Yanında Ring olacak. Şu ikili oynayacaklar. Sol kanatta Mane, sağ kanatta Buamere. Ondan sonra arkasında Sazda. Bakayım aynen. Böyle bu ikili ve Bilal Beyazıt. Şimdi altyapımıza bakalım bir de altyapımızdaki oyuncular varsa eğer 64'lük oyuncular, 63'lük var. Ben bunu direkt A takıma yükseltiyorum. Hiç bekletmeden bu çocuğu. Ve buradakilerin hepsine bir rotasyon vereceğim. A takıma niye yükselttim ben ya? Kaleci. Tamam. MDO'da belki şu şeyi oynatabilirim. Yeni gelen çocuğu. İsmini unuttum şimdi de. Nerede o? Yani şu çocuğu değildi. Vega'nın arkasına bu çocuğu kullanabilirim. Bu çocuk güçlü bir çocuk gibi duruyor. Ve bu çocuğu da gelişime adayacağım. Zaten kendisi gelişecektir.
Bir tane teknik direktör tutacağım orta saha için. Bu çocuk için yani. Taktikselimizi hemen verelim. Taktiğimiz arkadaşlar bizim tiki taka. Gegenpress değil de uzun top da değil. Tiki taka olacak. Taktik tiki taka, yani pas vererek gideceğiz. Antrenör yönet kısmında da orta sahamızda şöyle böyle bir hoca transfer etmek istiyorum. Orta sahaya yani. Sırf aynen. Eren Kayra mı Eren Kaya mı neyse. Kadro merkezi hemen. Bu çocuğa bir gelişim planı atayım. Gelişim planı ver. Sen gölge santrafor mu olsun? Gelişmiş oyuncu kuruyor Erkan. Tamam, gölge santrafor yaptım ya. Sen gölge santrafor ol. Arkadaşlar ligdeki ilk maçımıza geçelim. Transferlerimizi yaptık ve artık şöyle bir hemen şunu ben bir düzelteyim. Maça geçelim ya direkt. Çocuklar ben size anlattım. Vega geliyor.
Matchup that football fans are sure.
Şimdi ilk maçımız Kayseri Beşiktaş maçı. Beşiktaş bizim için çok zor bir rakip. Ligdeki ilk maç hayırlı uğurlu olsun hanemize. Beşiktaş'ta oynuyoruz. Pasımızı verdik ve başladık. Vega.
This does offer plenty of threat going forward.
Of! Helal olsun lan sana. Bak Rafa tam şut çekecekken kaydı.
Well, he'll certainly protect the back line. He reads the game so well. He's got a good range of passing, and he's going to add that tenacity to the central areas, which I think they need.
Ortasını açtı ama penaltı. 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 Güzel. Güzel. Penaltıyı Vega'ya veriyorum ben. Kayra, hayır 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 hayır. Bak. Milla kullansın. İlk santrafor. Sol ayak mı? Vurdu. Gol! Helal lan. Helal lan. Bu işte ilk golümüzü attık. Ligdeki ilk maçımızdaki ilk golümüz ve ilk oyuncumuzun golü. Vega, Milla, onun pası Mane. Mane'nin pası. Mane'nin pası. Villa vurdu, Mert kurtardı.
Oh, his positioning is spot on.
Güzel geldik ya.
Really makes it difficult for the attacker.
Çok güzel bir pas var ya. Alex Vega Mane attı. Mane. Mane gidiyor. Mane gidiyor. Mane. Mane çekti. Mane vurdu. Mane! Lan sen ne yaptın?
Oğlum çok güzel bir gol attı. Harbi diyorum, hoşuma giden bir gol attı. Bir daha bakacak. Bir daha bir izleyelim. Bak. Geçti. Vurdu, ben gol girmez sanıyordum. Girdi.
Superb individual goal.
Bak ha, şu açı daha iyi olur. Emirhan Topçu kapattı. Vurdu. Gol. Zaten Pere attı, Mane attı. Güzel attı. Tamam. Ring. Ring aldı topu. Ring. Ring önümüze geç. Önümüze geçmiyor mu? Önümüze geçmedi. Ring gitti. Ring gitti. Ring geldi. Vurdu. Gol. Alex the Ring. 3-1. Kayseri Beşiktaş 3-1 yeniyor. Abi. Şoktayım. Yuu diye ses geliyor. Bak geçiyorum. Bak sağ çekti, sola bıraktı. Çok güzel bitirdi. Çok güzeldi. Yeni bir transferimiz gene 3-1. İlk galibiyetimiz, ne yapıyoruz lan? İlk galibiyetimizi aldık şu an ligde. Ama belli olmaz. Beşiktaş hemen çevirebilir yani. Hoppa, geçemedi. Emirhan Topçu kesti önünü. Tayyip Talha sonuç. Nenin pası? Alex Vega. Vega. Alex Vega. Alex Vega. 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 Abi direkten dışarı gitti, kafayı yersin. Bak. Direkten dışarı. Vega da atsa yaptığımız 3 transferin 3'ü de sonuçlu karşılık verecekti ya. Ama ona yenilebiliriz, evet. Hoppa, ne yapıyor, penaltı. Hocam. Hocam penaltı. Romario. El Musrati. El Musrati. El Musrati. El Musrati yapma. Yedik. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa. Rafa Silva ya. Gol. Adam çok güzel başlattı yani. Ne oldu? Maç bitti mi? Bitti, evet. İlk maçımız berabere kaldık. Hemen bir röportaj verelim. Teşekkür ederler. Yani güzeldi. Maç keyifli geçti. Bizim lehimize ilk yarı ve ikinci yarı çok baskılı oynadık ama durum ortada. Etkin bir Beşiktaş yoktu bugün sahada. Ama güzel bir Kayserispor vardı sahada. Gollerimiz güzeldi, asistlerimiz güzeldi, oynamamız güzeldi. Bundan sonraki maçta hedeflerimiz galibiyet olacaktır. Taraftarlarıma buradan sevgilerimi diliyorum. Görüşmek üzere. Başka soru almak istemiyorum. İlerleyelim. Artık Antep maçında biraz daha dikkatli oynayacağız. Eren Kaya gidiyor. Aynen. Antep maçını oynayalım ya.
A warm welcome on what is a perfect day to watch football. I'm Guy Mo up for the visitors.
Like a four.
Oh, what an opportunity this is. Well, that hasn't taken long. In front already.
Adam savunmaya delip girip gol attı ya. Böyle bir şey yok ya. Kapatın oğlum şu araları, boşluk bırakmayın. Birbirinize yakın oynayın ya.
Watch this the replay.
Could be a chance.
Arayı kapat.
And there's a touchdown.
Ama adam dönüyor vuruyor gol ya.
Valuable breathing space for them now.
Azıcık arkadaşlar savunmayı kapalı oynayın ya.
So away.
Araya geldi. Geldi Furkan Soylap.
Finds himself with space now.
Al o topu. O topu kaçırma, o topu kaçırma.
And that will keep the attack moving nicely.
Oğlum adam 3. golü atacak lan. Attırmayın 3.
Oh, quality keeping.
golü helal. Pısı. Mane'ye doğru.
Mane.
Mane. Mane. Mane geliyor. Mane geldi.
Now it needs a good ball in.
Mane gitti. Mane geldi. Vurdu.
Well, that.
Maçı da arkadaşlar sizlerin eşliğinde yapayım. Ondan sonra videomuza kapatayım. Çünkü neden kapatıyorum? Hatta burada kapatayım videoyu. Bir sonraki bölümünü oradan devam ederiz. İzlediniz, gördünüz. Kayseri'nin ilk sezon ilk bölümünde böyle oldu. Aşırı merak ediyorum. Acaba ne olacak? Acaba belki kupayı böyle şey, yani Süper Lig kupasını böyle yaparız hani göstererek. Bir gün inşallah o zamanlar da gelir ama bugün de videomuzun burada sonuna geldik. Aşağıdan daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her gün saat 5'te bu kanala yeni video geliyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.